Şimdi hastamız e, genç bir hasta, e, infertilite problemi, yani çocuk istemi olan bir hasta. Hastamızda ultrason muayenesinde rahim içini tamamen kaplayan, e, rahim ağzına uzanan kalın bir perde vardı. Rahim filmiyle bunu teyit ettik. Burada sağ boşluktayız şu anda. Sağ tüp girişi. Hemen burada gördüğümüz kalın yapı perde. Birazdan geniş bir boşluk olarak paylaşacağım işlem bittikten sonra. Teşekkürler. Evet, az önce rahim içinden rahim ağzına uzanan total perde. Bakın perde buraya kadar uzanıyordu. Bu şu an rahim ağzındayız. İçeri giriyoruz yavaş bir şekilde. Bakın açtığımız perde ne kadar kalın ve yatay uzunlukta. Burada sağ tüp girişimiz gayet doğal. Burada da sol tüp girişimiz gayet doğal. E, yeterli düzeyde açtığımızı düşünüyorum. Evet, teşekkürler.